Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yaş pastalarımızı pürüzsüz ve oval kenar sıvadığımız oval pasta sıvama tarağı elde edeceğiz. Bunu arkadaşlar yaparken rengi önemli değil. Yani plastik bir plaka kullanıyoruz. Biz kovalarımızın kapaklarından bunu elde ediyoruz arkadaşlar. Sizler de evinizde yoğurt kabı falan herhangi bir şekilde bunu elde edip bu şekilde getirebilirsiniz. Şöyle bir kapak kullanıyoruz arkadaşlar. Plastik kova kapağı. İlk başta şöyle bir kesmeye çalışalım. Market bıçağı ya da makasla da bu işi yapabilirsiniz. Mesela benimki biraz yumuşak olduğu için olmadı. Makasla keseceğim. Şöyle çerçevesinden ayırıyorum arkadaşlar. Bu işlemden sonra şöyle düz 4 çizgi çizeceğiz ve bir plak ortaya çıkartacağız arkadaşlar. Bunu eşit bir şekilde kesmeniz önemli. Yani burayı böyle düz kestiniz, burayı şöyle çapraz keserseniz ya da böyle, o iş biraz zor olur arkadaşlar. Biraz da geniş tutun, düzeltme yapabilirsiniz. Şimdi ise yaklaşık 4 parmak kadar genişliğinde bir aparat kullanacağız arkadaşlar. Siz yine de 5 parmak olarak kullanabilirsiniz. Ve arkadaşlar şöyle göbek olarak belirtisi varsa, yani delik oluyor burada. Onu kendi elinizde tutacağınız yöne doğru alın. Burası düz olsun. Pastanızı sürerken burası iz bırakabilir. O yüzden ben bu taraftan kesiyorum ve şöyle güzel bir plaka çıkartıyorum. Kullanacağım boyuttaki aparatımı elde ediyorum. Yumuşak kapaklar kullanırsanız arkadaşlar, bunun sertleri de var. Şöyle yamultmanız kolay olur. Şu şekilde yaparak ürününüzü, plakanızı arkadaşlar güzelce şekil verebilirsiniz. Diğer türlü sıcak çelik aparatlar kullanmanız gerekiyor. Yani şunun ucunu yakabilirsiniz ya da çakmakla bunu biraz eritebilirsiniz. Ve ben de bunu kullanacağım zaten şimdi. Biraz ısıtacağım ve şekil vereceğim arkadaşlar. Zaten ince bir şey olduğu için biraz ısınması yeterli olacaktır yani. Herhangi bir çakmakla bunu kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Isıttık ve hemen şöyle güzel bir şekilde arkadaşlar şöyle tutuyoruz ve şeklini almasını sağlıyoruz.
Hatta bunu buradayken bile yapabilirsiniz. Bir müddet bu şekilde tuttuktan sonra arkadaşlar birkaç dakika ürünümüz zaten şöyle bir şekil alacak ve pastamızı süreceğimiz kıvama gelecek. Görmüş olduğunuz gibi. Bununla gayet güzel bir şekilde pastalarımızı sürebilirsiniz. Kullanmadan önce arkadaşlar alt kısmından kesmeniz gerekecektir. Ona göre pay bırakarak yaptık. Şuradan bir parmak mesafe bırakarak kesiyoruz arkadaşlar. Keserek yavaş yavaş bakarak tarağımızı elde edeceğiz. Onun için standart bir şekilde pastalarınızı yapıştırmanız gerekiyor. Biraz yüksek olduğu gibi biraz daha kırpıyoruz ve tarağımızı elde edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi şu mesafeler yaş pasta için iyidir arkadaşlar. Yüksek veya alçak gelirse ona göre önleminizi alırsınız. Pastamızı sürerken biraz bol şanti kullanıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aksi takdirde rahat bir şekilde kullanamazsınız. Güzelce sıvadıktan sonra arkadaşlar üstünü de sıyırıyoruz pastamızın fazlalığını. Ve tarağımızı şöyle tutup yapmanız gereken sabit bir şekilde tutmaktır. Yapmanız gereken başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi pürüzsüz bir hal alıyor zaten yaş pastamız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar pastalarımız gayet güzel bir şekilde şantisini sürebiliyoruz. Umarım uygulamamı beğenirsiniz arkadaşlar. Süslemesiyle ilgili videoyu devam ettirmedim. Çünkü kanalımda bununla ilgili birçok videom var. Soslamasıyla, süslemesiyle, çikolata dekoruyla ilgili birçok videom var. Siz pastalarınızı bu şekilde sürüp dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Sos tarifleri, çikolata tarifleri de kanalımda mevcut. Umarım hepsini güzelce izler ve aklınıza takılan bir şey olursa bana sorarsınız. Ben size yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Yeni videolarımda, yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.